Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu paylaşımımda bu yelek modelinde uyguladığım ajur modelini anlatmaya çalışacağım inşallah. Bunun için ben kalın bir ip kullandım belli olsun diye. 18 ilmekle başlayacağım. Kanalıma abone olup desteklerinizi esirgemezseniz şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi 18 ilmekle başladım. Arka sıradan haroşamı bir sıra öreyim. Ön sırada modelimizi kuracağız. Birkaç sıra haroşa ördüm ki belli olsun diye model. Şimdi haroşamı ters olarak örüyorum. Ön sıradayım. Şu parmağımda göstereyim de boyunda belki anlamazsınız. Şimdi başa iki tane kenar ilmek koydum. Birini aldım. İkincisini ters olarak oraları haroşa olarak çıkaracağım. Şimdi ipimi öne attım. Bir tane düz ilmek. İpimi arkaya attım. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bu şekilde bir tane düz ilmek çıkardım. Şimdi bir tane doladım. İki ilmeği düz yüzden kuruyoruz ve düz olarak örüyoruz. İki ilmeği bir, boynumda ördüğüm için biraz karışık oluyor haliyle. İki ilmeği bir çevirerek ördüm. Şimdi 5 ilmek lazım burada bize. Bir ilmeğimizi ördük. Şimdi ikisini bir tekrar buradan kesiyorum. Şimdi tekrar artırmamı yaptım ve iki ilmek örüyorum. Tekrar doladım. Bu ilmeklerimi çevirdim ve iki ilmeği bir kestim. Burada 5 ilmek lazım bize. Yaprağımız, minik yapraklarımız 5 ilmekten oluşuyor. Tekrar birini ördüm, ikisini bir kestim.
Ve doladım. Başta hep yarım model götürmek gerekiyor dengelemek için. Bir ilmeğim vardı. Bunu büyük parçalarda da başlarsanız lastiğin yanına veya haroşanın yanına bir tane ilmek denk getirin yaprağın yanına. İpi kendimden taraf aldım ve iki tane haroşamı ördüm. Birinci sıra bitti. İkinci sıradayım. Arka sıradayım. Arka sıradan hepsini ters olarak örüyorum. İlk baştaki ilmeği örmeden aldım. Ters olarak ip kendimden tarafta ters olarak ördüm. İkinci sıradayız modelin. Ve haroşa dönüşü yaptım, döndüm. İlk baştaki ilmeği örmedim. İkinciyi kenar ilmeği olduğu için ikinciyi de ters olarak ördüm. İpimi arkaya attım ve bu düz ilmeğimi ördüm. Şimdi yine hepsini düz olarak örüyoruz. Bir tane doladım. Şimdi burada bir işlem yapıyoruz. Bak buraya iyice bakın. Şimdi bu iki ilmeği çevirdim. Bu yaprak uçları hep bu şekilde kesilir. Şu iki ilmeği çevirdim. İkisini bir ördüm. Bu ilmeği tek ördüm. Burada 3 ilmeğimiz vardı ya. Şimdi bu ilmeği bunun üzerinden, şu ilmeği şunun üzerinden atlattım. Tekrar artırmamı yaptım. Bu parmakta böyle ip atarak yapılmadı. İpi kendi tarafınıza, kendinizden tarafa alıp da bu ilmeği ördüğünüz zaman düz olarak ördüğünüz zaman bir tane buraya otomatikman dolamış oluyorsunuz.
Şimdi tekrar göstereyim. Kendimden tarafa aldım. Hiçbir işlem yapmadım. Bu iki ilmeği çevirdim. İki ilmeği bir ördüm. Burada otomatikman bakın bir artırmam oldu. Bunu tekrar ördüm. Üçüncü ilmeği ve bu ilmeği bunun üzerinden atlattım. 3 ilmeği bir ilmeğe düşürmüş oldum. Tekrar ipi kendimden tarafa aldım. Bir tane daha artırma yapacağım yine. Bu ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi kenar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi arka sırayı tekrar ters olarak örüyorum. İp kendimizden tarafa, buradan giriyoruz ve bu şekilde çekiyoruz. Ters örgü. Tekrar ön sıradayım ve 5. sıradayız. 4. sırayı da ördüm. Şimdi de parmakta göstereyim, parmağımda göstereyim burayı. Şimdi tekrar ilk baş ilmeği örmeden aldım. İlk baş ilmeği ördüm. Şimdi artık bir ördüm, bir ilmeğimi ördüm. Şu iki ilmeği bir bu taraftan şuradan ördüm ve bir tane doladım. Bu ortadaki ilmeğin sağından ve solundan tekrar artırma yapıyoruz. Şu iki ilmeğimi çeviriyorum. Ortada iki ilmek örüyorum. Tekrar bu iki ilmeği buradan çevirmeden buradan kestim ve bir tane doladım. Ortadaki ilmeğin sağından ve solundan doladım ve bu iki ilmeği çevirdim. Bunların ikisini bir ördüm ve kenar ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi tekrar arka sırayı ters olarak örüyorum.
Ben şunu boynuma atayım da artık arka sırayı ters olarak örüyoruz. Ön sıradayım. Şu ikisini bir ördüm. Şu iki ilmeği buradan bir örüyorum. Ve artırdığımın bu tarafından bir tane daha doladım. Ortada 3 ilmeğimiz oldu. Demin bir ilmekti, şimdi 3 ilmeğimiz oldu. Tekrar doladım. Bu iki ilmeği çevirdim. İkisini bir kestim. 4 ilmeğimiz var. Şimdi onları 2 ilmeğe düşüreceğiz. Bu ikisini de bir ördüm. Ve bir tane doladım. Burası 3 ilmek oldu. Tekrar doladım. Tekrar bu kenar ilmeklerimi çevirdim. Ve bunu burada yarım ajur oluyor. Bu da burada. Kenar modellerimi ördüm. Tekrar arka sıradayım. Arka sırayı ters olarak ördüm. Ön sıradayım. İkisini bir ördüm. Bunu artık tek olarak örüyorum. Şimdi tekrar burayı kesmeye başlıyoruz. Şimdi tekrar buradan doladım. Şu deminki doladığımızı, ördüğümüzü çevirdim ve bu ikisini bir ördüm. Biri ortadaki bir ilmeğimi ördüm. Bu ikisini de bir ördüm. Bu iki ilmeğin şimdi oraya geç, sağından ve solundan iki tane artırdım. Tekrar bunu çevirdim, çeviriyorum ve bunların ikisini bir ördüm. Bir tane ördüm ve ikisini bir ördüm. Tekrar artırdım. Tekrar bu kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Haroşalarımı örüyorum. Kenarda yarım, böyle yarım ajur olması gerekiyor. İki kenardan da. Tekrar arka sırayı bu siz kuracağınız modele göre 5 2 sayarak 5 beşer ve ikişer sayarak uygulayın. Eksik olursa artırırsınız, fazla olursa kesersiniz. Ama kenarlarda hep yarım ajur olması gerekiyor. Bu şekilde küçük küçük minik yapraklarımız oluyor. Tekrar şimdi kenardayım. Birinci ilmeğimi ördüm, ikinci ilmeğimi ördüm ve burada artık artırıyorum. Demin ki 3 ilmek kesmemiz gibi yine 3 ilmek kesiyoruz. İkisini çevirdim. İkisini bir ördüm. Bunu tek ördüm. Bunu bunun üzerinden atlatarak 3 ilmeğimizi bir ilmek yaptım. Tekrar artırdım. Şimdi ortada 4 ilmeğimiz, artırma hariç 4 ilmeğimiz oldu. Artırma ile beraber 6 ilmeğimiz oldu. Tekrar bu ikisini çevirdim. 2 ilmeği ördüm. Bu tek ilmeği ördüm ve bunu bunun üzerinden atlattım. Ve tekrar artırdım. 2 düz ilmeğimi ördüm ve 2 de kenar ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Şimdi arka sıramı önden düz, arkadan ters örülüyor bu ajur modelinde. Arka sıradan ters olarak örüyorum. Ve bu şekilde modelimiz bitmiş oldu. Yarım modelde başlıyoruz. Ve şu anda modelimiz tam olmuş oldu yani. Şimdi tekrar bunun üzerine bir daha kurayım ben. Şimdi buradan tekrar bu iki ilmeğimi örüyorum. Bu ikisini bir örüyorum. 3 ilmeğimiz olmuştu kenarda. İkisini bir ördüm. Doladım. Bu ortadaki tek ilmeğin sağından ve solundan tekrar artırmalarımız başlıyor. Bu iki ilmeği çeviriyoruz. Ortadaki 6 ilmeğimizi kesmeye başlıyoruz. Bu ikisini bir çevirmeden alıyoruz. Tekrar tekrar ede de bu şekilde Böyle, bu şekilde devam ediyor. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Kolay gelsin.